2015 Dünya Sağlık Örgütü raporuna göre dünya üzerinde 660 milyon insan içilebilir su kaynağından mahrum yaşıyor. Yine aynı rapora göre her yıl dünya üzerinde 6,5 milyon insan hava kirliliği sebebiyle hayatını kaybediyor. Çevre ve doğal kaynaklar konusunda dünya üzerinde birçok problem yaşanıyor. İşte bu problemler için farkındalık yaratmaya ve insanları bilgilendirmeye çalışan bir festival var. Sürdürülebilir Yaşam Film Festivali. Sürdürülebilir Yaşam Kolektifi 2007 yılında sürdürülebilirlik alanında ortak vizyonu olan ve Türkiye'de bu alanda bir eksiklik olduğunu düşünen bir grup arkadaş tarafından kuruldu. Kolektif hem sürdürülebilirlik kavramını anlaşılır kılmak hem de sürdürülebilirlik alanında yaptıkları çalışmaların görünürlülüğünü arttırmak için bir yol aramaya başladı. Bunun için bir film festivali düzenlemenin ilginç olabileceği düşünüldü. Sürdürülebilir Yaşam Film Festivali işte böyle ortaya çıktı. Festivalin kuruluşunu ve gelişim sürecini 3 arkadaş üstlendi. Tuna Özçuhadar, Pınar Öncel ve Gamze Selçuk.
Yıllar önce biz birkaç arkadaş sürekli sürdürülebilirlikten bahsediyoruz. Bu konuyla ilgili konuşuyoruz. Neler yapabiliriz birlikte? Bir takım buluşmalarda, eğitimlerde bir araya geliyoruz. Bir şirket mi kursak, dernek mi kursak? Ne yapabiliriz bir de, yani sürdürülebilirlik dediğimiz çok geniş bir kavram. Bizler tasarımcıyız, işte aramızda başka mesleklerden insanlar ve herkesin aslında daha sürdürülebilir bir yaşam için kendi çalışmalarını yönlendirmeye göre bir eğilimi var. Biz aslında insanların isimlerinden ziyade birlikte bir şeyler yapma fikrine ne vurgu yapmak için Sürdürülebilir Yaşam Kolektifi adı verdik ve neler yapabileceğimize dair bir takım alternatifler vardı. Bunlardan bir tanesi film festivaliydi. Film festivali fikri bize ilginç gelmişti çünkü sürdürülebilirlik insanların çok anlayabildiği, somut bir şekilde kavrayabildiği bir kavram değil.
2008'de başlayan Sürdürülebilir Yaşam Film Festivali kapsamında farklı şehirlerde ve ilçelerde filmler ve belgeseller gösterilmeye başlandı. Bugüne kadar 170'e yakın film ve belgeselin gösterimi yapıldı. Bu gösterimler tamamen ücretsiz ve halka açık olarak gerçekleşti. Filmler konu açısından sadece sorunları değil, aynı zamanda ortaya konan sorunun çözüm yolunu da gösteriyor. Sürdürülebilir Yaşam Film Festivali sadece insanlara filmler, videolar izleterek farkındalık yaratmıyor. Çoğu kişinin de hayal dünyasında değişime yol açarak onlar için de farklı dünyaların kapılarını aralıyor.
İlk defa geçen sene 2015 yılında True Cost, Gerçek Bedel diye bir film gördüm. Tekstil mühendisliği olduğum için, tekstille de alakalı bir film olduğu için ilgimi çekti, gitmek istedim.
Ve o filme girmemle birlikte hani gerçekler insanın suratına tokat gibi çarpar ya, ben de öyle bir etki yarattı. Kendisi makinede dikiş dikerken oradaki kötü çalışma koşullarında, yani havasız bir ortamda, insan sağlığı için çok zararlı olan bir ortamda küçücük çocuğu da yerde yatarak onu bekliyordu çalışma saatinin dolmasını ve eve dönmesini ve hani bu insanlar 6 dolara günde 12 saat çalışarak geçimlerini elde etmeye çalışıyorlar. Ve hani bu aslında bizim giydiğimiz giysilerin gerçek bedelini gösteriyor. Biz 20 liraya bir kazak aldığımız zaman onun gerçek bedeli gerçekten 20 lira değil. Bunun asıl bedelini biz cebimizden değil ama başka insanlar hayatlarıyla ödüyor. Bu filmde bana göstermesi açısından benim hayatımda çok önemli bir yeri var. Ve bundan yola çıkarak da hayatımı değiştirdim.
Festival kapsamında bugüne kadar 40'ı aşkın il ve ilçede yapılan etkinliklerde 30 bin kişiye ulaşıldı. Sürdürülebilir Yaşam Film Festivali daha yaşanabilir bir dünya hayaliyle ortaya çıktı. Şehir şehir, ilçe ilçe dolaştı. Daha paylaşımcı, adil, çeşitliliği kucaklayan ve doğal kaynaklarını koruyan bir toplum için Türkiye'de 9 yılda binlerce kişiye ulaştı. Daha iyi ve sürdürülebilir bir yaşam için farkındalık yarattı. Festivali takip edenlerin hayatlarında da kocaman bir fark yarattı.